Arkadaşlar merhaba. Yeni bir günden hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte ilaç atacağız. E, köye geldik. Hava şu an günlük güneşlik, hava iyi ısınmış bir durumda. Ekinlere ilaç atacağız New Holland'la, ot ilacı. Bakalım. Bizim komşular falan atanlar var. Biz de bakacağız şimdi, tarlanın da tam durumunu bilmiyoruz. Çok mu çamur, az mı çamur? Şöyle üstümü değiştirdim. New Holland'ımızı çalıştıralım bakalım. Karşı garajdan da holderimizi alacağız. Direksiyonu ayarlayayım. Bayağıdan beri e, video gelmiyordu. Bir ara işte işimiz yoktu, o yüzden video çekemedim. İşler işte yeni yeni başlıyor. Motor soğuk, biraz ısınsın. Şöyle kendimi de göstereyim. Şapkamla. Şimdi e, holderimizi dolduracağız. Bizim köyde çeşmeler falan var da nasıl yapacağız bilmiyorum. Çeşmelerde hep bir yoğunluk var. Şu an yani bütün köylü bayağı aktif bir şekilde ilaç atıyorlar. Bakalım yavaştan biz de başlayacağız. Şöyle ben karşı garaja doğru gideyim. Arka camı da açayım. Rahat rahat işimizi halledelim. Kolları da indirdim. Takarken iki saatte indirmiyor zaten. Bakalım biraz daha geleyim. Lastiklerimiz de eşek ölüsü gibi. En son soğanlara sarı ilaç attıydık. Motorun jantlar sarı. Yıkadığımız halde yine e, sarılık var.
Bir tane koy vereyim. Holderimiz burada arkadaşlar. Yan bu şekilde. Bunu ben şimdi kendim çeviremem. Karşısına bir tane adam lazım. Babam gelecek. Şöyle göstereyim. Holdere takacağımız zaman alayım istiyorsanız. Şimdi biz bunu araya soktuk güzelce. Bir onun çıkartması var. Şuraya yanaşayım ben. Holderimizi döndürelim, takalım. Arkadaşlar holderimizi taktık. Babamla ikimiz. Arkada. Parlayan marka sekiz yüz litrelik. on altı metre iç genişliği var. Kanatların uzunluğu. Bizim köyün e, az aşağısında bir çeşmemiz var. Oradan dolduracağız. Önde de hortumunu koydum. Şimdi pistonla kanatları kaldırınca hortum da aşağı doğru düşüyor. Bir kere başımıza geldi. O yüzden e, her holdere taktığımda zaman öne koyuyorum ağırlığı. Boruyu. Ön ağırlığa koyuyorum. Şimdi çeşmemize doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz metre kadar mesafesi var. Ölçmedim ama öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar holdere bağladım. Şimdi çeşmeden dolduruyoruz bakalım. Burada komşumuz var.
Ben çalıştır abi. Duydun mu senin gibi dönüyor? Tamam. Çalıştır çalıştır hadi. Kaçırıyor mu orada?
elli altmış lira olmuş. Bizim komşu holderi ayarlayamamış da. Bana ona yardım ediyor. Ben de bir yandan işte holderin olmasını bekliyorum. İlacı atacağız şimdi.
Anlaştık mı?
İlacını getir.
Nereye bu? Ya ben demedim öyle. Böyle basıverdim öyle.
Geri oraya attıracağım ikinci.
Ben bilmiyorum.
Geri attıracağım oraya ikinci. Hiç duy bari hiç.
on iki devirde falan çalışıyor şu an. Çekiyor arkadaşlar.
yüz on yüz yirmi litre olmuş. Çekiyorum.
Biz alışkın değiliz öyle şeyler ama.
Evet arkadaşlar ilacımızı boşaltıyoruz. Baba.
Sen ne yapıyorsun nereden Ömer ağa? İyisin değil mi?
Arkadaşlar bir ilaç daha hazırlanıyor. Arkadaşlar holderimizi doldurduk. Ee, soğan tam kesildi. Ve altı yüz litre kadar falan doldurduk yukarıda. Köyün girişin çeşmesinde. Bir de aşağıda bir çeşme vardı. Oraya gittik artık. iki yüz litre kadar bir eksiğimiz kaldı. Holderimizi doldurduk. Görüyorsunuz sekiz yüz litreyi gösteriyor. Az bir şey geçiyor hatta sekiz yüzde. Şimdi bizim e, tepe tarlamıza doğru gidiyoruz. Yavaştan bakalım başlayacağız. Ekinlerin e, son durumu böyle işte komşularımızın, köyümüzün genelinde. Şu an güzel, bayağı bir boylanmış. Yağmur yağdı. E, sonra bir yağmur daha yağdı. Bayağı şey oldu. Ekinler irileşti, gürleşti. Bayağı güzelleşti. Hoşuma gidiyor yani.
Bizim tepe tarla şurada gözüküyor. Şöyle mi göstereyim? Ben ara ara yine videolar alacağım. Atarken şey yaparken büyük ihtimal babam atacak. Çünkü bizim bu tepe tarla biraz e, sıkıntılı bir tarla. Babam daha iyi bu ondan. <coughs> Birkaç kere daha dolduracağız. Tankeri getirmedik. Bizim bu yakınlarda çeşme var birkaç tane. Oralara gidip dolduracağız. Görmüş olduğunuz arkadaşlar. Bayağı şu an e, genel olarak köyümüzde şey var. İlaçlama yapılıyor. Şimdi kaptanı geçirelim buraya. Kaptanın işine karışmayalım. Babam ilacı atar. Ben de yanında otursam video çekeceğim arkadaşlar. Başlayınca çekeyim videoyu arkadaşlar tarlada. Az daha git, az daha git, dön. Dön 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 dön. Hmm. Biraz çamur. İlerisi nasıl? Girmesen miydik ya?
Bilmesek daha zaman gideceğim. Buna getirmemeye çalışıyorum. Yakın gidiyorum farkındaysan. Görüyor musun?
Aynen.
Ya her olmuyor buralarda.
He? Bundan anlamaz değil mi? Araba yapmadan.
Olmaz olur mu? Orada olmaz.
Ne olacak?
Olsa. Şuradan gideceğiz yani. Orada servis değil mi?
Burada herhalde bitti. Orası şeydi.
Evet, bitmiş olsun.
Hı hı. Aynen yine de oturuyor da nispeten iyi. Balon tekerin bu avantajı var ya. Evet arkadaşlar, yoğunluğunu görüyorsunuz. Her tarafta bir motor. Holderimiz doluyor. Arkadaşlar memenin uçları tıkanmış. Holderin gözleri. Bizi geçen soğanı sarıya atarken de bayağı uğraştırdı. Bir pislik geliyor. Filtreyi temizlediğimizi al dedi. Şimdi onu temizlemeye uğraşıyoruz. Bizim hat borularını görebiliyorsunuz. Tarlanın üstünü ayrı atıyoruz, aşağısını ayrı atıyoruz. Çünkü diğer türlü ee, uğraştıracak bizi her seferinde dört boruyu sök tak sök tak. Yani fıtık olmaya kadar yolu var bu işin. Ben de buradan babam aç deyince açıyorum. Ya Ramazan'da var ya bizi uğraştırıyorlar yani. Böyle bir ayar aksa ne olur yani, ölür mü? Ekinlerin son durumu böyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ben bir gideyim yardıma. Çalıştırayım mı da?
Amına koyayım içinde siyah siyah şeyler çıkıyor, o ne ya?
Vallahi. Hmm.
Hmm. Aynen amca. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ekini bayağı eziyor. İzleri zaten. Bayağı bir karıştan fazla şu an. Arada atlar biraz nemli, çamur. Yağmur tam kurumamış. Yağmurdan sonra. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, tarlalarımızı atıyoruz sıra sıra. O tarla bu tarla. Bir de aç karnına iyice şey yaptım. Ee, tansiyonum düştü, biraz değişik hissediyorum şu an kendimi. Motor zıp zıp zıp, New Holland biraz zıplatıyor adamı. Ekinlerimizin hali işte son durum bu. Ee, bayağı fiskeleri görebiliyorsunuz. Yani benim ortam bir karıştan fazla şu an ekinlerin yüksekliği. Son birkaç tarla kaldı. Biraz da rüzgar çıkmaya başladı. Biraz rüzgarlı. Ee, sesim belki biraz kötü gelebilir, kusura bakmayın. Şöyle biraz yakınlaştırayım. New Holland iyi çalıştı bugün ya. Sabahtan beri harıl harıl. Çeşmeye gidiyoruz ve çeşmede su çektiriyoruz. Hiç daha stop olmadı yani. Güzel bir görüntü ya. Tam saat şu an beş buçuk civarı. Kararmaya başlayacak hava birazdan. Güzel, bayağı ekinler geliş attı ya. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah bakalım e, harmanda inşallah iyi bir verim alırız. Emek veren, çalışan herkese Allah versin yani.
Holder'in o uçları tıkanıp duruyor. Bizi uğraştırdı biraz. Ne yazık ki. Aç kapı aç kapı. Az bir şey barını azalttık. Ee, tarla yesin diye çok az bir şey kalacak. Biz de bir tur barını azalttık. İlaç biraz şey gözüküyor o yüzden. Holder de biraz az gözüküyor. Bayağı yarıyor ya, inşallah bu ekin kalkar da. New Holland'ın teker kalın olduğu halde böyle. Herhalde biz masaya atsak yapıştırıp gelecek yani. Onu şu an onu fark ettim. Evet arkadaşlar, bugün de e, sonlandırayım videoyu. Görmüş olduğunuz üzere beraber ilaçlama yaptık. E, yeri geldi video çektim, bazı yerlerde gerilik çekemedim. Biraz işte ellerimle şu an sapsarı göstereyim hatta. Tırnaklarım, mırnaklarım şöyle sarardı. E, ilaçları ben, ben boşalttığım için o aralar pek video çekemedim. Biraz da işte akşama kadar yetiştirelim diye biraz da acele ediyoruz. O yüzden e, bu kadar oldu. İyi, iyi kötü yine göstermiş olduğumu düşünüyorum. Şöyle son kez yakınlaştırayım. Yine e, pancar ekeceğiz bakalım yakında. Havalar aç, biraz daha şöyle vakit geçsin. on on beş gün sonra pancar ekilim süreci olacak. Sonra da orada da video çekeceğim. İnşallah güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Son kez şöyle gelirken mi çeksem? Kararsız kaldım ya. Şöyle az bir gelirken çekeyim. Videolarımın ortalaması biraz şey oluyor arkadaşlar. Ne diyeyim? Düşük. Ee, hani sizin de canınızı sıkmak istemiyorum video çekerken. Çok düşünüyorum acaba ne yapsam ne yapsam. Bende de yeterli ekipman olmadığı için aslında şu yukarıdan kamera mamara olsa güzel bir e, işlem olacak gibi gözüküyor ama hiçbir türlü elim değmedi. Bir türlü yani almaya fırsatım olmadı. İşler birbirini kovalıyor. Bilmiyorum, biz mi çok yetiştiremiyoruz, biz mi çok kendimizi kasıyoruz, onu da bir anlayamadım. Herhalde tam bitti, hava atıyor artık. Evet arkadaşlar, daha bizim bir işte bir, bir, bir saat daha işimiz sürer. Başka tarlaya gideceğiz. Ben burada videoyu sonlandırayım. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.